Merhaba arkadaşlar. Bu gördüğünüz yer benim ilk işim olan Kings Creek Country Club. Burası sadece bir restoranın bulunduğu alan değil, aynı zamanda büyük ve kapsamlı bir golf kulübü. İçerisinde geniş bir golf sahası, pickleball ve tenis kortları, yüzme havuzu ve fitness salonu bulunuyor. Ayrıca havuzun yanında bir de kafe var. Üyelerine özel indirimler ve avantajlar sunan oldukça ayrıcalıklı bir kulüp. Burada çalışma macerama geçmeden önce Sosyal Güvenlik Ofisi sürecinden bahsetmek istiyorum. Amerika'ya Work and Travel ile gelen herkesin sosyal güvenlik numarası alması gerekiyor ve bu süreç bazen düşündüğümüzden daha uzun sürebiliyor. Normalde sponsorlarımız bize Georgetown'daki Sosyal Güvenlik Ofisi'ne gitmemizi önerdi. Ama buranın çok kalabalık olduğu ve işlemlerin uzun sürdüğü söylendi. O yüzden Sosyal Güvenlik Ofisi'ne ve diğer eyaletlere turlar düzenleyen bir arkadaş Salisbury'deki Sosyal Güvenlik Ofisi'ne gitmenin çok daha kolay olacağını söyledi. Onunla birlikte oraya gittik ve gerçekten de hiç sıra beklemeden işlemlerimizi hızlıca hallettik. Amerika'ya geldikten sonra en az on gün beklemeden sosyal güvenlik numarasına başvuramıyorsunuz. Önceden böyle bir kural yokmuş tabii ama şu anda sistem bu şekilde işliyor. on günde olduktan sonra Salisbury'e gidip başvurumu yaptım. Her şey sorunsuz ilerledi. Normalde sosyal güvenlik kartı ev adresine gelir ama benim kartımı sponsorumun adresine göndermek istediler ve nedenini açıklamadılar. Benim için problem olmadı çünkü zaten Ocean City'deki sponsorumla görüşmeyi planlıyordum. Ancak başvurudan sonra on gün geçti, on beş gün geçti ve kart hala gelmedi. Sponsora yazdım. Onların da eline ulaşmadığını öğrendim. Bu yüzden ikinci kez Sosyal Güvenlik Ofisi'ne gitmek zorunda kaldım. Orada bana kartın postada takıldığını ve takip edemediklerini söylediler. Yeni bir yönlendirme yapabileceklerini belirttiler ve süreç bu şekilde ilerledi. Ama burada önemli bir nokta var. Kartım elime ulaşmasa bile ikinci kez Sosyal Güvenlik Ofisi'ne gittiğimde sosyal güvenlik numaramı söylediler ve bu sayede ikinci işime başvurabildim. Çünkü Amerika'da ikinci bir işe başvurmak için öncelikle sosyal güvenlik numaranızın olması gerekiyor. Ben de size önce Food Runner olarak çalıştığım bu ilk işimden ve ardından da ikinci işimden bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, burası benim çalıştığım restoran. Burada food runner olarak görev aldım. Yani mutfaktan siparişleri alıp restorana götürüyordum. Açıkçası içimde en sevdiğim anlar pool bar'a servis yaparken siparişleri golf arabasıyla götürdüğüm zamanlardı. Ekip gerçekten harikaydı. Herkes çok samimi, cana yakın ve saygılıydı. Örneğin ben domuz etini pek tercih etmiyorum. Bu yüzden benim için özel olarak tavuk ya da başka alternatifler sunuyorlardı. Aşçılarımız gerçekten çok güzel yemekler yapıyor ve burada çalışırken en sevdiğim şeylerden biri yemeklerin club tarafından karşılanmasıydı. Günlük öğünlerimi burada yiyebiliyordum ve gün boyu açık olan salata barı vardı. Her gün saat dörtte aşağı katta buluşma alanımızda kısa bir toplantı yapardık. Burada da atıştırmalıklar, sebzeler ve meyveler bulunurdu. Bu yüzden dışarıdan yemek almamıza pek gerek kalmıyordu doğrusu. Tabii her iş yeri böyle değil. Bazıları yemek masrafını tamamen karşılıyor, bazıları yalnızca indirim yapıyor ya da hiç destek sunmuyor. Job offer'ınızı incelerken bu detaylara dikkat etmenizde fayda var.
Ayrıca burada hemen hemen her hafta belirli günlerde etkinlikler düzenleniyordu. Özellikle dört Temmuz Amerikan Bağımsızlık Günü büyük ve coşkulu bir şekilde kutlanmıştı. Independence Day ya da fourth of July diyorlar bu arada. Kısaca bahsetmek gerekirse de Amerikan Bağımsızlık Günü Amerika'nın dört Temmuz bin yedi yüz yetmiş altıda İngiltere'den ayrılarak bağımsızlığını ilan etmesini anmak için kutlanan en önemli ulusal bayramlardan biridir arkadaşlar. Halk için özgürlüğün, birliğin ve ulusal kimliğin simgesi olduğu için ülke genelinde büyük kutlamalar yapılıyor. Burada da gerçekten çok keyifli bir etkinlik düzenlenmişti.
I was shaking in my shoes whenever she flashed her baby blues. Something had a hold on me when angel passed close by. Her soft and fuzzy sweaters, magical to touch. See it in that negligee on his by. Her soft
Here comes cold. That ain't nothing but hey, little thing, let me light your candle, 'cause the mama sure to him and down. Yeah, get those cameras out, y'all. I'll tell you, it's easier to video it. Baby, here I am, I'm a man on the old scene. I can give you what you want. You got to come home to me.
Bir sonraki videomda ikinci işimden bahsedeceğim. Takipte kalın.